Kareköklü ifadeler 2 Kazanım kavrama testi. Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi irrasyonel sayıdır? İrrasyonel sayılar kökten dışarıya çıkamayan sayılardır. Kökten dışarıya tamamen çıkamayan sayılardır. Yani bir kısmı çıksa bile olmaz. Yani bize tamamının çıkması, yani sonucun tam sayı olması gerekir ki o zaman rasyonel diyebilirim. İrrasyonelin karşıtı rasyoneldir. İrrasyonel olmayan sayılar rasyoneldir. Rasyonel olmayanlar da irrasyoneldir. A şıkkına bakarsak karekök 16 bu dışarıya 4 alarak çıkar. Bu rasyonel. Biz irrasyoneli arıyoruz. 32'ye geldiğimizde bu bir tam kare sayı değil. Dışarıya tam olarak çıkamaz. Bu irrasyonel sayıdır. 81 dışarıya 9 olarak çıkar. 121 dışarıya 11 olarak çıkar. 11'in karesidir, 9'un karesidir. Bunlar rasyoneldir. Fakat o karekök 32 dışarıya tamamen çıkamaz. İkinci soruya geldiğimizde yukarıdaki sayılardan kaç tanesi rasyonel sayı değildir? Karekök 15 dışarıya çıkamadığı için irrasyonel. Yani rasyonel değil. Bu aradığımız. Devirli ondalık sayılar, bu üzerine işaret konulması bunun 2,7, 7, 7 sonsuza kadar gitmesi anlamına gelir. Devirli ondalık sayılar her zaman rasyoneldirler. Bu aradığımız değil. 625 25'in karesidir. Dışarıya 25 olarak çıkar. Önünde eksi var. Eksi 25'tir. Yine rasyonel. Rasyonellik, irrasyonellik eksi ile ilgili bir kavram değildir. Kökten dışarıya çıkıp çıkamama ile ilgili bir kavramdır. Bu da devirli ondalık bir sayı. Eksi olması onun rasyonel olmasını değiştirmez. Bu da rasyonel. Devirli ondalık sayılar her zaman rasyoneldir. Bu rasyonel, bu da rasyoneldi. Sadece karekök 15 irrasyoneldir. Yani rasyonel sayı değildir. Kaç tanesi diye sormuş. Bir tanesi rasyonel değil. Üçüncü soruda 0,7 devirli ondalık sayısının rasyonel sayı olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Devir olmadığında 0,7 7 bölü 10'dur. Devir olduğunda paydamız değişir. 7 bölü 9 olur. Devir olduğunda payda 9 olur. 7 bölü 9.
Dördüncü soruya geldiğimizde 2,49 9'un üzerinde devir var. Devirli ondalık gösterimin rasyonel sayı olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? 2,49. Tam kısmın devirli ondalık sayılarda çevrime katılmadığını bilmeliyiz. Şimdi öncelikle paydaya karar verelim. Bir virgülden sonraki bir basamağın üzerinde devir var, bir basamağın yok. Devir olan için 9 koyarız. Devir olan adedi için 9 koyarız. Devir olmayan adedi için 0 koyarız. Birinin üzerinde devir var, birinin üzerinde olmadığı için payda 90. Pay kısmına geldiğimizde çok dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu virgülden sonraki 49'dan üzerinde devir işareti olmayan 4'ü çıkartırız. Virgülden sonraki kısımda tamamından o sayının devretmeyen kısım çıkartılır. 2 tam 49'dan 4 çıkartırsak 45 bölü 90 eder. Burada sadeleştirme vardır. 90 45'in tam 2 katıdır. 45'e böldük 1, 45'e böldük 2. 2 tam 1 bölü 2. Bu bir tam sayılı kesir. Bunu bileşik kesire çevirirsek 2 ile 2'yi çarparız, pay ekleriz. 2 kere 2 4, pay eklediğimizde de 5 bölü 2 olarak sonucu buluruz. Cevap A seçeneğidir. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Her tam sayı bir gerçek sayıdır. Doğal sayıları ne? N doğal sayı. Z tam sayı. Q rasyonel sayı. Q'nun üzerine şu değil işareti konulduğunda irrasyonel sayı ve R'yi de reel sayı olarak bilirsek. Bu şu çizeceğimiz kümesel bilgi kafamızda net olarak oturması lazım. Doğal sayılar en küçük sayı kümemizdir bu 5'i içinde. Sıfırdan başlar sonsuza kadar gider. Tam sayılar bunu içine kapsar ve üzerine negatifleri katar. Sonra rasyonel sayılar tam sayıları kapsar ve içine kesirli olanları katar. Bütün tam sayılar rasyonel sayıdır. İrrasyonel sayılar rasyonel olmayan sayılardır. Onlar kökten çıkamazlar. Bunlar köklülerdir. Kök 3, kök 5 gibi sayılar kökten çıkamayanlar. Buradakiler ise kökten çıkanlar. Ve bunların hepsini içine alan bir reel sayı kümemiz vardır.
Rasyonellerle irrasyonelleri birleştirirsek reel sayılar eder. Bu arada boşluk kaldığına bakmayın. Burada hiçbir eleman yok. Q ile Q'nun değilini birleştirirsek reel sayılar eder. Q ile Q'nun değilini kesiştirirsek o da boş küme eder. Rasyonellerle irrasyonellerin kesişimi yoktur. Şimdi biz sorumuza gelelim. Her tam sayı bir gerçek sayıdır. Her tam sayı gerçek sayıdır. Yani R, reel sayı, gerçek sayı. Her tam sayı gerçek sayı, evet. Her irrasyonel sayı bir rasyonel sayıdır. Her irrasyonel rasyoneldir diyor. Tamamen saçma sapan bir cümle kurulmuş. İrrasyoneller rasyonel değiller. O yüzden irrasyonel diyoruz zaten. Her gerçek sayı bir rasyonel sayıdır. Bize zaten doğruyu soruyormuş. Daldık orada. Bu yanlış. Doğruyu bulmuşuz. Hala devam ediyoruz. Cevap A seçeneği. Her tam sayı bir gerçek sayıdır. C seçeneğinde her gerçek sayı bir rasyonel sayıdır. Her gerçek sayı rasyonel değil. İrrasyoneller gerçek sayı fakat rasyonel değil. Bu da yanlış. Her tam sayı bir doğal sayıdır. Her tam sayı bir doğal sayı değildir. Negatif olan tam sayılar doğal sayı değildirler. Cevap burada A seçeneğidir. Altıncı soruya geldik. Karekök A sayısı bir rasyonel sayı olduğuna göre, rasyonel olduğuna göre demek ki bu A tam kare olmalı ve dışarı çıkmalı. A aşağıdakilerden hangisi olamaz? A 1 olur. Karekök 1 dışarıya 1 çıkar, rasyonel olur. A 9 olur. Karekök 9 dışarıya 3 çıkar, rasyonel olur. A 72 olamaz. Karekök 72 dışarıya tam çıkamaz. A 144 olur, o da dışarıya 12 olarak çıkar. Fakat 72 bir tam kare sayı değildir. Kökten dışarıya tam olarak çıkamaz. 7. soruya geldiğimizde bir devirli ondalık sayıyı 1 bölü 15 olarak vermiş. X kaçtır diyor. Bunun çevrimine gelirsek tam kısım olmadığı için direkt kesirle başlıyoruz. Paydamız birinin üzerinde devir var, birinin yok. O yüzden 90'dır paydamız. Yukarıya geldiğimizde buradaki sayının tamamından, buradaki sayının tamamı x'tir. Devretmeyen kısmı çıkartacağız. O devretmeyen kısım da 0. O yüzden burası x bölü 90 etti. X bölü 90 1 bölü 15 eşitmiş. 15x eşittir 90. Her iki tarafı 15'e böldüğümüz zaman x'i 6 olarak buluruz.
8. soru. A ve B sıfırdan farklı birer rakam olduğuna göre 0 virgül AB ifadesi aşağıdaki hangisidir? Herhangi bir tam sayı tam kısım olmadığı için kesir çizgisinin önüne koymuyoruz. Burada gördüğümüz tüm sayı AB. Devretmeyen A. Paydaya geldiğimizde birinin üzerinde devir var 9, birinin üzerinde yok 0. AB eksi A bölü 90. Cevap D seçeneği. 9. soruya geldiğimizde sayılarından kaç tanesi rasyonel sayıdır? 25 dışarıya 5 olarak çıkar. Bu 5 bölü 2 eder. Bu rasyonel. Alalım yuvarlak içine. Bu aradığımız bir şey. Eksi karekök 121. 121 dışarıya 11 olarak çıkar. Eksi 11'dir bu. Bu da rasyonel. Eksi olması rasyonellik irrasyonellikle ilgili bir şey değildir. Dışarıya çıkıp çıkamaması kökten önemli olan şeydir. Pi irrasyonel sayıdır. Ezbere bilmemiz gereken bir şey. Pi sayısı irrasyoneldir. Dikkat edilmesi gereken bir şey. Bunu almıyoruz. Devirli ondalık sayılar için her zaman rasyoneldir dedik zaten. Bu rasyoneldir. 3 kök 3, kök 3 kökten dışarıya çıkamayacağı için irrasyonel. 8 tam kare olmadığı için kökten çıkamaz, irrasyonel. Eksi 0,07 bu bir ondalık sayı zaten rasyoneldir. Rasyonel olan 1, 2, 3, 4 tane bulduk. 4 tanesi rasyoneldir. 10. soruya geldik. Karekök 38 eksi x sayısı bir rasyonel sayı olduğuna göre bu rasyonel sayısı demek ki içeride 38'den x'i çıkartınca tam kare sayı oluşuyor. X yerine aşağıdaki hangisi yazılamaz? A şıkkıyla başlayalım. 38 eksi x yerine eksi 11 yazarsak eksi 11. Eksi eksi birbirini artı yapacak. 49 eder içerisi. Bu iki eksi eksi birbirini artı yapacak ve 49 eder. 49 da dışarıya 7 olarak çıkacağına göre bu rasyoneldir. Bu olabilir. X yerine yazılamayanı arıyoruz biz. Rasyonel sayı çıkıyor zaten. 18 yazarsak 38 eksi 18 karekök 20 eder. 20 tam kare bir sayı değildir. Bu irrasyoneldir. Rasyonel değildir. Cevap B seçeneği. Diğerlerini de bir görelim. 38 eksi 29 9 kalır. 9 tam kare bir sayıdır. Dışarı 3 çıkar. Rasyonel. 38'den 38 çıkartırsak karekök içinde 0 kalır ki 0 her kökten dışarıya 0 olarak çıkar. Rasyonel. 20 ise karekökten dışarıya çıkamaz. İrrasyoneldir o. 11. soru. ABC 3 basamaklı bir doğal sayıdır. Karekök ABC bir rasyonel sayı olduğuna göre ABC toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? ABC 3 basamaklı bir doğal sayıdır. ABC bir rasyonel sayı. Karekök 100 dışarı 10 çıkar. 3 basamaklılarda dışarıya çıkıp rasyonel olan ilk sayı karekök 100'dür. Bunun rakamlarını toplarsak 1 ediyor. Bu değil. 121'e gelirsek dışarıya 11 olarak çıkıyor. Rakamlarını 1, 2, 1'i toplarsak 4 ediyor rakamlar toplamı değil. 144'e gelirsek dışarıya 12 olarak çıkıyor. Rakamlarını toplarsak 9 ediyor. Bu da yok şıklarda. Devam ediyoruz. 169'a gelirsek dışarıya 13 olarak çıkar. 1, 6, 7 eder. 9 daha 16. Rakamları toplamı 16 olan var. A artı B artı C toplamı 16 olabilir. Bulana kadar devam edecektik bu şekilde 3 basamaklı bütün tam kareleri karekök içine yazıp bakmaya. 12. ve son sorumuza geldik. Karekök 9AB bir irrasyonel sayı olacak şekilde kaç tane 9AB 3 basamaklı sayısı yazılabilir? 900'lerde 900, 901, 902, nokta nokta 999'a kadar tam 90 tane sayı vardır. Şimdi bunların sonucu irrasyonel olacak. Bunların içinde tam kare olanlar rasyonel olarak çıkarlar dışarı. Bu 90 taneden tam kare olmayanları atacağız. 900'lerdeki ilk tam kare sayı 30'un karesi olan 900'dür. Sonra 31'in karesine bakalım. 31 çarpı 31, 31, 93, 961. 31'in karesi 961'dir. Karekök 900 dışarı 30 çıkar. Karekök 961 dışarı 31 çıkar. Bakalım 32 de 900'lerde mi?
64, 96 topladık. 1024 etti. 32'nin karesi 900'lerde değil. 900'lerde tam kare olan sadece 2 tane sayı var. 900 ve 961. Bu 90 tane 900'lü sayının sadece 2 tanesi dışarı çıkıp rasyonel olabiliyor. Geri kalanları irrasyonel. 90'dan 2 çıkartırsak burada 90'da burayı yanlış saymışız. 90 tane derken yanlış söyledik. 900'den 999'a kadar 999'dan 900 çıkartıyoruz. 99 1 ekliyoruz. 100 tane sayı var. Orayı yanlış söyledim. 100 taneden 2 taneyi çıkartırsak 98 tane 3 basamaklı olup burada 900'lerde dışarıya çıkamayan var. Cevap C seçeneği. Burada 900'den 999'a kadar kaç tane olduğunu bulmak için 999'dan 900'ü çıkartıp üzerine 1 ekliyoruz. Ona dikkat edeceğiz. Şurayı da kötü yazdık. 100 tane 900'lerde sayı var. Oldukça zor bir soruydu TEOG seviyesi için. Bu şekilde bu kazanım kavrama testimizi de noktalamış oluyoruz.